Hello.
Hello aşkım.
No asku. Chivila Ali.
Chivila Ali.
No asku. Ah! Ali!
Kanka otur kanka dur bak bacak kası yap. Ha göstermiyorsun ha.
Duman duman kanka senin için yapıyorum. Gel.
Chivila Ali.
Çivila.
Ali! Baby asku.
Ya şu P K'ya Barbie'ye P K deyip kapatacağım. Konuşsana şunlar.
Ali.
Aa konuş, ben de şunlarla bir fotoğraf çekeyim. Bir dakika aç lan.
Sen takipçilerine şunlar mı diyorsun?
Şunlar demiyorum kanka, kızlarla bir fotoğraf çekeyim.
Ali, I love you.
To me.
Neyse bizi davet etmediler.
Ah, Chivila güzel.
Gençler üç katındayız vurun.
Ali.
Üç katındayız vurun.
Oo ilk defa güzel giyinmiş.
Ali.
Beautiful.
Beğendi bu arada.
Beautiful.
Tuğra nasıl giymiş Tuğra? Ben bakmıyorum kanka. Oha oha oğlum ne yapıyor lan bu?
Ali.
Chivila no. Chivila no.
No.
No Chivila.
Yes.
Chivila no.
Yes, Chivila Ali. Chivila güzel.
No.
Chivila Ali, Chivila güzel.
No güzel.
Yes, güzel.
Chivila göster göster. Chivila bir daha git git.
Hello.
Chivila kombin kıyafet.
Ah, yes.
Ali, Ali Demir de ilk defa güzel giyinmiş.
Chivila aradan gözüküyor söyle.
Chivila.
What is this Chivila? What is this?
Sarkıyor Chivila. Ali, Ali Demir dedi ki kanka çok güzel giyinmiş.
Güzel.
Çok güzel giyinmiş dedi.
Yes. Çok güzel. Chivila güzel.
Memen gözüküyor Chivila. Çok güzel.
Thank you. Marcelo.
Oh, show me your hands. What? Oo.
Hmm. I love you Ali Demir.
Restaurant. ¿Dónde están?
Restoran Ali Demir.
E, Ali Demir first date.
First date.
Ali Demir and this girlfriend, Ali Demir girl- girlfriend in here first date.
Kızlarla. Kızlarla evet.
Understand? Ali Demir girlfriend
Ali Demir.
¿Están en un restaurante?
Date. Ali Demir. Nasıl diyeceğiz oğlum?
date first date.
İspanyol, İspanyolca anlıyor.
İspanyolca mı?
Hmm.
Bir restoran. Onlar bir restorandalar.
Yeah. Yes. Ali Demir and girlfriend eating.
I love you girlfriend.
¿Con quién está Ali Demir en el restaurante? Muéstrame.
Bu nerede yaşıyor?
Bilmiyorum ki. Gidelim.
Gidelim.
Ali Demir bir sürü. Gençler takip eden herkesin adını okuyoruz.
Oğlum her böyle yayınımızı patladık şeye gideceğiz kanka, tamam mı biraz?
Hı?
Biraz her yayınımızı patladık gideceğiz.
Tamam.
Restoranındaki Ali Demir kimdir?
What?
Restoranındaki Ali Demir kimdir?
Ali Demir kızlarla.
¿Con quién está?
Wait, wait, wait.
Muéstrame, quiero ver a Ali Demir. Ah, Ali Demir.
Chivila, Ali...
Ah.
No, no, Ali Demir and girlfriend first date here.
¿Con quién está comiendo en el restaurante mi novio?
Sevgilim restoranda kiminle yemek yiyor?
Girlfriend, girlfriend.
Girlfriend.
No, girlfriend.
Valla.
Yes yes.
Ah.
Valla.
Cámara, cámara.
Valla. Eh, no, no, eh, girl, no, no, no.
Cámara. Ah, cámara.
No, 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 no.
Quiero ver con quién está.
Onun kiminle olduğunu görmek istiyorum.
¡Ah! ¡Ah! ¡No!
Oğlum yürekiyordu.
Gözükmüyor.
Valla first date.
Seni aldatıyor. Ya ağlıyor kanka.
Don't cry, don't cry, Chivila, don't cry. Ali Demir evli. <laughs> Valla.
¿Montas?
First date, first date. Chivila. Valla.
¿Montas?
Yabancı çok teşekkür ederim.
¿Montas? ¿Montas?
No montaj, valla.
No, no montaj. No montaj.
Orijinal, orijinal.
Real.
Real. No photo montaj.
Por favor, búsquenlo. Por favor, díganle que yo lo amo.
Maymun. Maymunda fark yok kanka.
Lütfen onu bulun, lütfen ona onu sevdiğimi söyleyin.
No no. Ali Demir girlfriend.
Lütfen onu bulun, lütfen ona onu sevdiğimi söyleyin.
Date. First date.
Ben denk yemek.
Por favor, alejen esa chica de él.
Kanka aldı. Yalandan bir tane kıza varmış yanında gibi gösterdim.
Beni göstersene beni.
Ağlıyor, aldatıldığını hissediyor.
Bir göstersene beni.
Lütfen o kızla onun hakkında konuş.
No,
Çevir çevir.
No
no, no.
Please, please, please.
no no. No no no. Ali Demir.
Bana ne diyor biliyor musun çevirden?
Lütfen kızla onun hakkında konuş.
Bana diyor ki Ali Demir beni gerçekten seviyor. Ona ha, ha, şey yapamam.
Arruínenle la cita que tiene con esa chica.
Ha, mesela böyle yapıyor. O ne ya?
Ali Demir girlfriend.
Kızla
Ne oldu kanka?
Go.
olan randevusunu
Bunu görünce değişiyor değil mi her şey?
Yok oğlum ya.
mahvetti.
Ha.
Makarasını yapıyoruz kanka.
Yap kanka bana ne?
No.
No, no,
No.
Yes, yes, please.
no, no.
Please, please, please.
Ali
Please. Please, please, please.
No. Ali Demir şu an Joko Joko.
Ali Demir ki?
Please, please.
No please. Ali Demir kiss.
Çivila, Çivila, Ali Demir.
Por favor, no deje que se bese con otra chica.
Çivila. Çivila, Ali Demir is Çoko Çoko.
Merhaba. Olur olur
Tabii.
Bu abla.
Lütfen başka bir kızı öpmesine izin verme.
Abla estağfurullah, başımız gözümüzün üstüne ya.
Rica ederim.
Chivila, Chivila.
Tabii ki de abicim, bir saniye. Nasıl iyi misin?
Chivila, ben seni öpeceğim ben.
No no.
Ablam.
Ali Demir gitti. Ali Demir home. First aid home. Go home. Desene eve gitti kızlar.
Kanka bu sinirlenince bir anda koltuk altını açıyor bak.
Ver. Chivila.
Ağlıyor kanka.
Chivila, Ali Demir and girlfriend, it is go home. Bed.
Maalesef.
Kanka öyle anlamıyor.
Go to home.
Joko joko de joko joko.
Joko Joko. Joko Joko.
Ali Demir Joko.
No, Choco, Choco.
Wow.
Go go to home Joko Joko.
Joko joko.
No, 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 no.
Yes joko joko.
Vallahi Joko.
Por favor, no permitan que eso suceda.
Kanka diyelim Ali Demir bıyığını kesmek istiyor, bıyığını kes.
Bir şey geldi ya.
Kanka belki keserse bir idare eder bak. Düşünürüm ya.
Ona izin vermeyin.
What?
O gitti gitti. Go.
Lütfen ona izin vermeyin.
Ali Demir go.
Please, please.
Oh, go go. It is right now home. Right now bed.
Ah.
Chivila, right now home home. Right now Joko Joko.
Masar teşekkür ederim. Gençler takip edenlerin adını okuyoruz.
No, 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 please, please. I'm sorry.
Herkes takip edebilir mi?
Please. Ali Demir Chivila. Please.
Gençler yirmi üç kişiden bir jeton. Ali Demir go home değil.
Joko Joko.
No, home.
Vallahi Joko Joko.
Gençler büyük vurun, büyük vurun.
Joko joko.
Az jeton vurmayın. yirmi üç kişiden bir göz.
Muz muz Ali Demir muz.
Muz. Joko Joko muz.
Muzunu yok.
Ali Demir muz go. Muz Jo.
Tipe bak abi, bu peruk mu? Değil mi?
Hayır oğlum gerçek.
Kanka gerçek saçı olamaz ya.
Gerçek gerçek.
Hayır kanka.
Desene böyle çıkarma şey yapsana, çıkarma.
Gençler üç üç çarpıda vurun tamam.
Chivila, don't cry, don't cry.
Arkadaşlar bu arada takip edenlerin ismini okuyor Savaş. Ona göre.
Amigo.
Evet, takip edebilir misin?
Amigo.
Ali Demir go.
O ağlıyor.
Ali Demir go.
Chivila. Don't cry Chivila.
Tamam şaka yaptık ya. Şaka şaka Chivila.
Yo bir dakika kala
No.
Chivila joke joke.
götüreceğim ya, Ali Demir'in yanına götüreceğim.
Joke joke. It's a joke.
Sonra Ali şey yapıyor.
Oğlum ne oldu lan, dona kaldı konuşmuyor.
Chivila.
Yazık lan. Hiçbir şey değil mi?
No Chivila.
Bir şey değil mi? Ya.
Kanka bence istiyor istiyor seviyor. Harbi seviyor. Oo, nasıl?
Chivila, don't cry Chivila.
Üzülme.
Şu an saçlara şu
Değmez.
Ali Demir right
Bak.
an saçlı.
now Joko Joko. Joko Joko Ali Demir Joko Joko.
Çok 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 çok.
No. No, Choco, Choco. No, Choco, Choco. Ali Demir vení. Ali Demir vení.
No senin. No Ali Demir Joko.
No, Choco, Choco. No.
Ali Joko.
No.
Ali Demir go Joko Joko.
Yok.
No, please,
Vallahi.
Yes Joko Joko.
Muz muz.
stop, stop, no, no,
Ali Demir, Ali Demir eating muz muz.
Yes.
please,
Vallahi
Yes.
please, please.
Ali Demir banana banana.
I'm sorry. Luz fan, luz fan, please, please, no choco choco.
Vallahi. Ali Chivila Ali Demir banana eating eating right now banana.
Please, please, I'm sorry, I'm sorry,
Banandan anlamıyor, muzdan anlıyor.
Joko Joko muz muz.
please.
Ali Demir muz Joko Joko.
No more.
İspanyol mu bu?
Hmm.
Kanka de ki muzunu yalatıyor.
Gençler herkes takip edebilir mi?
Please go, Chivila Ali Demir, go, go, Chivila, go, go, please, please, please.
Rica etsem takip edenlerin adını okuyorum.
Chivila come to Chivila come to Turkey. Come to Turkey.
No money, no money, dude.
Berrak teşekkür ederim.
Getir.
Ters mi?
Por favor, quiero hablar con él.
Ters mi? Hayat şaşırdır.
Mus,
Joko Joko.
Ne yap?
<laughs>
Vallahi.
Mus,
Yes yes yes.
Yes, yes, yes.
Yes yes.
Right now.
Right now. Gençler takip edenin adını okuyorum kanka. İlan nerede?
por favor, búsquenlo, quiero hablar con él. Quiero hablar con Ali Demir.
Choco choco. You love Ali Demir.
Lütfen onu arayın. Onunla konuşmak istiyorum.
Okay okay wait.
Please.
Ali konuşmak istiyorum.
Call. Okay.
Go, Ali Demir, please, please, please.
Sezgin abi eyvallah abi hoş geldin.
Ne diyeceksin ki?
Dur.
Sesi kapatayım mı? Hı?
Göster. Dur dur aramayacağım.
Ne diyor?
De ki Ali Demir dedi ki Chivila'yı sorarsa ben yokum de.
Wait. Okay okay Chivila okay. Chivila wait.
Okey Chivila.
Calling. Call okay. Yok mu?
Go, go, Ali Demir.
Chivila yapacak bir şey yok. Göster. De ki e, aç aç. Ali Demir dediklerini yazsan oraya.
Fotoğrafını şimdi fotoğrafı var mı onun? Hayır fanla.
Go, go, Ali Demir, go, Ali Demir.
Okey Chivila bekle. Takip edenlerin adını okuyorum gençler.
Go, please, go. No, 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 go.
Joko Joko. Ali Demir go Joko Joko.
Dur dur.
Şunu ayarla, rahatsız yazıyor. Çeviri ters oluyor.
No, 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 go.
Yes yes. Vallahi yes.
Go.
Yes Joko Joko.
No.
Joko Joko. Gençler takip edenlerin adını okuyorum.
Bahar takip ettiğin için teşekkür ederim.
Te lanzaré un león en TikTok. Si destruye la relación ahora mismo, si impide el momento romántico de Ali Demir con la chica.
Mine teşekkür ederim takip ettiğin için. Kanka göstereyim sana sesi anne Aa, değil mi? Eldiveni basıp vurun gençler, otuz altı kişiden jeton.
Bunu bulduğumuz günü sikeyim ya.
Arkadaşlar nokta spam atsanıza, nokta nokta spamı.
Nokta atın.
Nokta spam alalım.
Gençler otuz altı kişiden jeton.
Korktum lan bir an beyaz ışık görünce.
Ah.
İlişkimin hemen bozarsan TikTok'u aslan fırlatırım. Ali Demir kızla yaşadığı romantik an engelliyor.
Bir dakika, sana aslan atacağım diyorlar.
Okey.
Okey okey.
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 Okay, go, go.
Tamam. Ha, diyor ki onu diyor onunla ayırırsan aslan atacağım diyor.
Come on come on. You come on. You come on aslan. Okey.
Leon.